Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir ders videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere bu çalmış olduğum eseri vermeye çalışacağım. Aşağıdan gelir omuz omuza. Eseri re karar çalacağız. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Eseri daha önce hiç dinlemediyseniz girip mutlaka değişik kaynaklardan birkaç defa ya da defalarca dinlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Eseri rahat bir şekilde çalabilmeniz için eserin akışını, trafiğini, sözlerini bilmeniz şart. O yüzden girip değişik kaynaklardan dinlemenizi tavsiye ederim. Benzer videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak aynı zamanda videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Her akşam saat dokuzda sizler için yeni bir ders videomuz yayına giriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, bizleri takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Eseri nasıl çalabiliriz bakalım. Eseri az önce çaldığımda direkt söz kısımlarından başlayarak çaldım ki eserin sözlerini bilip sözleri takip ederek baştan sona rahat bir şekilde çalabilmeniz için. Eseri çözdükten sonra saz kısmını baş tarafa alabilirsiniz. Evet, şimdi nasıl çalabiliriz bakalım. Orta tel boş, es vererek başladığımızda solü vurup la'yı alttan çekeriz. Es, sol, la, sonrasında la, sol, la, sol yaparız. Sol, la, la, sol, la. Burada ikinci la'yı da yine üstten vurabiliriz ya da alttan çekebiliriz. Yürüyüşe dikkat edelim. Es, sol, la, la, sol, la, sol. Tekrar Es, sol, la, la, sol, la, sol yapıp sol, fa, sol, fa. Bakın dikkat edin. Sol, fa, sol, fa. Hemen ardından bir fa daha vurup hemen bir es veririz. Birleştirdiğimizde Es, sol, la, la, sol, la, sol, sol, fa, sol, fa, fa, es. Bakın dikkat edin, yavaş bir şekilde çalalım. Es, sol, la, la, sol, la, sol, sol, fa, sol, fa, fa, es.
Tekrar biraz daha yavaşlatalım. Es, sol, la, la, sol, la, sol, sol, fa, sol, fa, fa, es. Burayı üç sefer çalarız arkadaşlar. Buraya üç tane söz oturur. Sonrasında eser saz kısmına döner. Sözün kalanını bu saz kısmının üzerine devam ederiz. Şimdi saz kısmını çaldığımızda yine orta tel boş es vererek başlarız. Şimdi buraya dikkat edelim. Es, sol, la, la, sol, si, la. Si'ler bemol. Burada si bemolü alttan çekeriz. Es, sol, la yapıp la, sol, si, la. Bakın dikkat edin. Es, sol, la, la, sol, si, la. Buradan sonra burayı bir defa çalarız. Yani buradan sonra şöyle çıkışlar yapacağız arkadaşlar. Dikkat edelim. La, sol, la, sol yapıp sol, fa, la, sol. Fa'yı üst telden aldık. Solün üstü hemen. Bakın dikkat edin. La, sol, la, sol yapıp sol, fa, la, sol. La, sol, la, sol, sol, fa, la, sol. Müziğin akışına dikkat edelim arkadaşlar. Mızrap vuruşlarına, müziğin akışına. Evet. Tekrar alalım. Yaptıktan sonra şimdi bu hareket, aynı hareketi solden fa'ya uygularız. Üst telde mi bemol ikiyi kullanırız. Bakın aynı hareket. Şurada ne yaptıysak la, sol, la, sol, sol, fa, la, sol. Pozisyon aynı. Yani aynı hareketi şuradaki pozisyonda alırız. La solden sonra da sol fa'da çalmış oluruz. Üst tel mi bemol ikiyi kullanarak. Solden sol, fa, sol, fa, fa, mi, sol, fa, mi'ler bemol iki. Evet, birleştirelim. La, sol, la, sol, sol, fa, la, sol. Hemen ardından beklemeden sol, fa, sol, fa, fa, mi, sol, fa. Aynı hareketi fa'dan mi bemol ikiden üst tel re'de alırız. Fa, mi, fa, mi, mi, re, fa, mi. Buraya kadar geldik. Evet, birleştirelim.
Sonrasında Re'den devam edeceğiz. Tekrar bakın çıkışlara dikkat edin. Evet, sonrasında şöyle bir çıkış yaparız. Re'yi mi bemol ikiye çırparak bakın gibi. Yani re mi re gibi bir ses çıkar burada. Bunu yapamazsanız düz olarak geçeriz. Şöyle re re do ya da gibi. Sonrasında Es, fa, fa, S'ten sonra fa'ya iki vuruş yapıp Es, fa, fa, mi bemol ikide de bir vurup Re'de bitiririz. Re'ye de şöyle power akor basarak Re, La, üstte de yine Re. Yani vur, vur, çek, vur, çek şeklinde. Es, fa, fa, mi, re yaptıktan sonra vur, vur, çek, vur, çek. Evet. Şuradan tekrar alalım arkadaşlar saz kısmından. Sanırım anlaşılmıştır. Şimdi baştan basit bir şekilde yavaş yavaş tekrar özetleyip dersi sonlandıralım. Es, sol, la, la, sol, la, sol, sol, fa, sol, fa, fa, es yaparız. Hemen bunu üç defa çalarız. Sonrasında saz kısmından devam ederiz. Es, sol, la, la, sol, si, la, la, sol, la, sol, sol, fa, la, sol, sol, fa, sol, fa, fa, mi bemol ikiden mi, sol, fa, fa, mi bemol iki burada da kullanırız. Mi, fa, mi, mi, üst telden re'yi kullandık. Re, fa, mi, mi, buradan devam ettik. Şimdi şurayı bir tekrar alalım saz kısmını.
Sanırım baştan sona eserin en temel yürüyüşü, temel hatlarıyla anlaşılmıştır arkadaşlar. Dediğim gibi daha önce eseri hiç dinlemediyseniz girip değişik kaynaklardan dinlemenizi tavsiye ederim. Sözleri takip ederek baştan sona eseri bu şekilde çözebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.